Arkadaşlar selamlar. Amacımız daha büyük bir kütle ise, yani hipertrofi yapıyorsak, bakın burada bir güç antrenmanı, kuvvet antrenmanı, bir atletten vesaire bahsetmiyorum. Amacımız hipertrofi ise dönemsel olarak kuvvet ve metabolik antrenmanlarını yapmamız lazım. Bunun nedenini anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu çok eksik görüyorum ya da yanlış uygulandığını görüyorum. Şimdi kuvvet antrenmanından başlayalım. Genel amaç büyümek, kas inşa etmekse kuvvet artışı neden önemli? Yani kuvvet antrenmanı yapmamın sebebi o zaten. Hipertrofi antrenmanı ile yapamıyor muyum? Yapabiliyorum ama çok düşük. O hipertrofi antrenmanının mantığı farklı, kuvvet antrenmanının mantığı farklı. Buna verilecek en kısa cevap kuvvet artışı, yani güçlenmek büyümeyi teşvik eder, büyümeyi arttırır. Büyüme sürecini bir ev inşa etmeye benzetebiliriz. Evin iskeletlerini dikmeden, işte yerdeki parkeleri döşemeden önce yapmamız gereken ne? Kaya gibi sapasağlam bir temel oluşturmalıyız. Güçlü bir temel olmadan ev yıkılmaya, parçalanmaya karşı dayanıksız kalır. Benzer şekilde maksimum düzeyde bir büyüme elde etmek için vücudunuzu bir güç temeli üzerine inşa etmelisiniz. Daha güçlü kaslar, daha yüksek ağırlıkları kaldırabilme yeteneğinizi kolaylaştırır ve böylece hani hipertrofi dediğimiz orta ile yüksek tekrarlar var ya, 5-15 gibi, bu tip tekrarlara geldiğinizde daha fazla mekanik gerilim oluşturabilirsiniz. Hipertrofiyi yönlendiren birincil mekanizma neydi? Daha önce de anlatmıştım. Mekanik gerilim. Yani mekanik gerilim olduğunu düşündüğümüzde o zaman bu da daha fazla büyüyeceğiz, daha fazla kas inşa edeceğiz anlamına gelir. Yüksek ağırlık kaldırmaya başladığımızda vücudun buna karşı göstereceği en önemli adaptasyon sinir sisteminin tepkisinde bir gelişme. Kaslar nasıl uyarılır? Elektriksel ve kimyasal sinyalleri bir kas içindeki belirli sayıda liflere ileten nöronlar adı verilen sinir hücreleri tarafından uyarılır. Yani sinir hücreleriyle geliyor, kaslarımız uyarılıyor. Tek bir nörona ve onun uyardığı tüm liflere motor ünite denir. Vücudunuzdaki ana kaslar çoğu zaman binlerce motor ünite tarafından uyarılırlar. Yani sinir sistemi ne kadar kuvvetlenirse, ne kadar verimli çalışırsa bunun büyümede bize getirisi de pozitif yönlü olur. Yapılacak kuvvet çalışması gelecekteki kas büyümesi için sağlam bir zemin hazırlar. Vücudunuzu inşa etmek için güçlü bir temel sağlar. Yani dönemsel olarak kuvvet antrenmanları ekleyerek kas potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmak için gerekli ortamı hazırlayabilirsiniz. Bu arada kuvvet antrenmanlarını bana göre hipertrofiden bağımsız ele almak daha mantıklı. Yani ben zaten hipertrofinin içinde hadi biraz kuvvet serpiştireyim diye değil, ayrı bir zamanda çalışmak lazım. Her ikisini birlikte çalıştığınız zaman verim çok düşecektir. Sinir sisteminden örnek verdim. Düşünsenize sinir sisteminiz daha kuvvetli, daha verimli, daha etkili bir şekilde kas lifi uyarabileceksiniz. Daha etkili bir kas lifi uyarmak demek, daha fazla motor ünite birimini devreye almak demek, daha fazla büyüme potansiyeli size sunar. Peki okey, kuvvet antrenmanını yapmam gerektiğini anladım. Neden bir metabolik antrenman da yapmam gerekiyor? Metabolik antrenman ben her zaman yağ yakımı için biliyorum diye düşünebilirsiniz.
Metabolik antrenmanlarla amacımız büyümeye başlamadan önce vücuda bir ön hazırlık yapmak. Bu tip antrenmanlarda amaç nedir? Daha fazla egzersizi daha kısa sürede sığdırarak antrenman yoğunluğunu arttırmak. Burada antrenman yoğunluğu ile kastım intensity dediğim kavram değil. Yani ağırlık artışı değil. Density dediğim kavram. Yani kısa bir süre içerisinde daha fazla hacimde çalışmak. Böyle nefes nefese, ter gibi düşünün. Bunu işte bu yoğunluğu arttırarak antrenman verimliliğini optimize etmek. Yani yüksek tekrarların set başına 15 ila 30 tekrar arası ve kısa dinlenmelerin yaklaşık 30 saniye veya daha az bir kombinasyonu diyelim. Dinlenme aralıkları istenen metabolik uyumu sağlamak için de giderek azalır. Metabolik antrenmanın hipertrofiye olan faydaları doğrudan bakınca görülmese de kas gelişimi üzerinde gerçekten olumlu bir etkisi olacaktır. Her şeyden önce metabolik antrenman laktik asidin çalışan kaslarda hızla birikmeye başladığı nokta olan laktat eşiğini arttırır. Laktat eşiğinin artması hipertrofi için, büyüme için, antrenman için gerçekten çok önemli. Kas geliştirme açısından baktığımda laktik asit iki ucu keskin bir kılıç gibi gözüküyor. Hayvan modelleri üzerinde yapılan araştırmalarda laktik asit birikmesinin hipertrofiyi uyardığı görülüyor. Mekanizmalar tam olarak açık olmasa da laktat muhtemelen hücre içi anabolik yolları açan bir sinyal olarak çalışıyor. Diğer taraftan aşırı laktik asit biriktiğinde özellikle hidrojen iyonları kas kasılmasını engeller. Böylece bir sette yapabileceğiniz tekrar sayısını azaltır. Yani laktat sebebiyle daha fazla tekrar çıkarmaya devam edemezsiniz. Halbuki laktat eşiği yüksek olsaydı sete devam edebilecektiniz. İşte burada metabolik antrenmanın önemi devreye giriyor. Metabolik antrenmanla ilişkili adaptasyonlar kılcal damar sayısında, yani besin ve metabolik atık alışverişini yapar bunlar biliyorsunuz kılcal damarlar. Bir artışa neden olur. Artışa yardım eder. Bu da laktik asit birikimini geciktirir. Yani laktat eşiğini yukarı doğru çıkartır, arttırır. Böylelikle tükenmeden daha uzun devam edebilirsiniz. Yani ağırlığı aldım, squat'a nefeslerim izin vermiyor. İşte laktik asit izin vermiyor. Halbuki laktat eşiği yukarı olsaydı aynı ağırlıkla daha fazla devam edebilecektim. 5 değil 6 ya da 6 değil 7 tekrar çıkarabilecektim. Bu da ne demek? Daha fazla mekanik gerilim demek. Yani aynı ağırlığı, yüksek ağırlığı daha fazla tekrarda çıkarabilmek demek. Bunun dışında metabolik antrenman ayrıca glikojen depolama kapasitesini arttırır. Glikojen depolanmış karbonhidrat için kullanılan bir tabir biliyorsunuz. Glikojenin büyük bir kısmı kas dokusuna depolanır, kalanı karaciğerde. İşin püf noktası şu, depolanan her gram glikojen yanında 3 gram da su çekiyor. Kas glikojen depolarını arttırdığınızda sarkoplazmik hipertrofi adı verilen bir fenomen olan genel kas boyutunu da arttırmış oluyorsunuz. Sarkoplazmik hipertrofi güç kapasitesine anlamlı bir katkı bulunmasa da daha iri, daha estetik, daha büyük durmak özellikle yarışmacılar için diyelim çok önemli. Yani kas kazanımını en üst düzeye çıkarmak, kaslı görünmek istiyorsanız sarkoplazmik hipertrofi işimize yarayacak. Ek olarak metabolik antrenman iyileşme, toparlanma yeteneğini de arttırır ki bana göre büyümedeki en önemli Katkısı bu olabilir. Daha önce söylediğim gibi metabolik tarzda bir antrenman besinleri ve diğer maddeleri, işte oksijen, hormon vesaire vücut dokularına ileten kılcal damar sayısını arttırır, ağını arttırır. Daha büyük bir kılcal yoğunluk ne demek? Kaslarınızın daha iyi beslenmesi demek ve daha iyi atıkların uzatılması demek. Bu da yoğun bir antrenman sonrası daha hızlı bir şekilde, daha iyi bir şekilde toparlanmayı kolaylaştırır. Çünkü yeniden inşa için gerekli malzemeleri hasarlı kaslara çok daha rahat ve çok daha rahat, kolay, çok daha hızlı taşıyabilirsiniz. Son olarak metabolik antrenman yavaş kasılan yani tip 1 dediğimiz kas liflerin büyümesine de yardım eder. Alın size hipertrofi olarak bir ek fayda yani. Konuyla ilgili araştırmalar tam sonuçlandı diyemem ama bu liflerin dayanıklılık odaklı yapıları göz önünde alındığında daha yüksek tekrar aralıklarına daha iyi yanıt verdikleri biliniyor. Yavaş kasılan lifler genellikle kas geliştirme açısından önemsiz olarak görülse de bunların önemini kas gelişimini ele aldığımızda göz ardı etmemek gerekiyor. Yani bütüncül bir bakış açısıyla baktığımız zaman okey, ben genelde tip 2'leri uyarmaya çalışıyorum ama genel bir büyüme için tip 1'leri de tamamen göz ardı edemem. Kas boyutunu en üst düzeye çıkarmak için yavaş kasılan lifler de dahil olmak üzere tüm lif spektrumunu azami ölçüde uyarmak gerek. Şunu tekrar ifade edeyim. Bu tip bir antrenmanla amacımız hipertrofiyi maksimuma çıkarmak değil. Kas gelişimi için zemin hazırlamak. Bu bir zemin. Aslında metabolik antrenman uzun bir zaman dilimi gerçekleştirilirse potansiyel olarak önceki aşamada elde edilen kuvvet kazanımını da olumsuz etkileyebilir. Yani kuvvet çalıştım belli bir süre, sonra metabolik çalışacağım, sonra hipertrofiye tekrar başlayacağım. Uzun bir süre hipertrofide kalacağım. Ama bu metabolik kısmı uzun sürdürürsem bir önceki kuvvet kazanımını olumsuz etkiler. Bu nedenle kuvvet üretme üzerinde herhangi bir zararlı etkiyi önlemek için metabolik döngüyü kısa tutmak lazım. 3 hafta 4 hafta gibi. Ayrıca bu aşamada kullanılan ağırlıklar nispeten hafiftir. Ancak bu antrenmanların parkta yürüme gibi çok hafif olacağı anlamına da gelmez. Tam tersine metabolik antrenmanlar, ben size şunu söyleyeyim, hem fiziksel hem zihinsel olarak o kuvvet antrenmanlarından, yüksek ağırlıklı antrenmanlardan çok daha zorlayıcı olabilir. Çünkü genelde bir noktada yanma başlar ama siz çok uzun tekrar ve kısa süre dinleneceğiniz için bu yanmaya karşı koymak için devam etmek zorunda kalırsınız. Ve gerçekten bu sizi mahveder, zorlar. İşte anlattığım sebeplerle arkadaşlar dönemsel olarak kuvvet antrenmanları ve metabolik antrenmanları eklemek lazım. Yani ortalama bir işte 6-8 hafta kuvvet antrenmanı, 3-4 hafta metabolik antrenman, sonra tekrar hipertrofiye başla. Uzun bir dönem hipertrofi yap. Dönemsel olarak tekrar geri buna dön. Bu ideal bir şeydir, yani süreçtir. Bu süreçte kilo alamayabilirsiniz. Önemli değil. Zaten kilonuzu korumaya odaklanın yani. Ama size uzun vadede getirisi her zaman için çok olacaktır. Planları da bu şekilde yapmak bence daha mantıklı.